Eymen Buğra'yla şimdi sektirme yarışı yapacağız.
Sen mi?
Benle yapma o zaman. Sen sadece rekorunu kırmaya çalışacaksın, tamam mı? En son 6'da kalmıştın Eymen. Bakalım bu sefer kaç yapabileceksin?
7 7.
7 miydi?
Evet, 7 8.
E hadi bakalım 8 yapabilecek mi? Eymen başladı.
3.
<laughs> Eymen yapabilecek mi bakalım?
1, 2, 3.
Ama böyle kontrollü, sakin sakin yap. Hadi bakalım yapabilecek mi Eymen?
2.
Eymen yumuşak topla yapıyor. Sert top biraz ağır olduğundan dolayı yapamıyor. Allah! Eymen'in topu geldi, bize doğru geldi. 1, 2, 3, 4. Hadi az kaldı. Eymen rekorunu kırabilecek mi? 1, 1, 2 değil, 2 çarpmadı.
2.
1, 2, 3. <laughs> Eymen yapamayacak mı yoksa? Eymen rekoru kıramayacak mı?
Kırayım baba.
Hadi bakalım, kırarım diyor. Top çok sert. Eymen'in topu gitti. Sektireceksin. Rekorunu kır. Hadi sektir. Al bakalım, sektirmeye devam. 1, 2, 3, 4, 5. Eymen bugün sınıfta mı kalacak yoksa? Bakalım.
Bakalım baba.
Sınıfta kalmam diyor. 1, 2, 3, 4, 5. Az kalmıştı.
3 tane izledim bitmişti.
<laughs> Hadi Eymen, hadi Eymen.
3. Nasıl bitirdim ya?
<laughs> 1, 1, 2. Olmadı. Eymen kontrollü, yavaş yavaş sektireceksin, tamam mı? Topu gör.
Kontrollü sektirmiyorum ki.
Hadi yap bakalım.
Ayağımın burasını hep çarpıyor.
Yavaş yavaş hep orasına çarptıracaksın. 3. Bak böyle daha iyi bak. Yavaş yavaş öğreneceksin. Hadi bakalım bir daha. Oo, Eymen'in bilekleri yoruldu arkadaşlar. Top çok ağır olduğundan dolayı gerçek futbol topu. <laughs> Havada tutuyor. <laughs> Yapabilecek mi? 1. 1. Hadi. Yaparsın Eymen. 2, 3. <laughs> Top gitti. Bir topuk. Hadi bakalım Eymen, yapacaksın mı? 2, 3, 4, 5, 6. Çok az kalmıştı. Çok az kalmıştı.
5. <laughs> Bir daha yapacak Eymen. 1, 2, 3. Hadi hadi, az kaldı. Az kaldı Eymen. Sektir.
Sen bana havadan
Havadan değil, devam.
Sokmadıktan.
Hadi yorulacaksın. Yapacak bir şey yok. Eymen o zaman çalışmamış arkadaşlar. Eymen futbol topuna sektirmeye çalışmamış. 1. Hadi.
Çok sert ya.
Sert. Eymen yumuşak topla çalıştı arkadaşlar. Bu ağır topla çalışmadı. Ondan dolayı böyle. Yoksa yapacak. Biraz daha, biraz daha uğraş bakalım, yapabilecek mi Eymen? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ama kontrol kendi çok dikkatini vermen lazım. İnanman lazım önce. Tamam mı? 2 1, 2
Ayağım
1, 2, 3, 4, 5, 6. Lan az kalmıştı. Niye bıraktın?
Öyle miydi?
Evet. 1. Az kalmıştı.
Az kalmıştı.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Allah! <laughs> Eymen! Eymen 8 yaptın, çak. Çak.
Aslında daha fazla sektirebilirim.
Çak. Çak. Çok güzel sektirdin.
9 yapabilirim yapmıyorum.
Bir daha deneyelim mi?
Evet.
Eymen rekorunu kırdı arkadaşlar. En ağır topla. 3. Aferin Eymen'e ya. Eymen harikasın sen. 1, 2, 3. Aa. 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Çok iyi gidiyordun. Eline tutma <laughs> Eymen. Eymen hile yaptı. Hadi Eymen. 1, 2.
Ayağımı havada sektiriyorum.
1, 1, 2, 3. Hadi iyiydin. İyiydi. İyiydi Eymen.
Top hiç ayağıma gelmiyor çünkü top çok yere iniyor ya, çünkü ağır.
Evet, Eymen yapıyor ama arkadaşlar çok iyi bence. 1, 2. Hadi Eymencik. 1, 2, 3, 4, 5. Çok iyiydi bak. Çok iyi. Bak ilk başladığına göre arkadaşlar şu an Eymen çok iyi sektirmeye başladı yani. İlkine göre çok iyi olmaya başladı. 1, 2. Hadi Eymencik.
Bu sefer yapacağım.
Hadi bakalım yapacaksın mı? 1, 2, 3, 3. Aslında iyi gidiyordun Eymen. Rekoru kırabilirsin yine. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Hatta bir sefer de kafaya çarptı 5 arkadaşlar. Kafasına da çarptı 5. Bence iyiydi. Çok beğendik. 2, 3. <laughs> Eymen Buğra iyi sektiriyor. Aferin. O zaman bugünlük bu kadar yeter. Bir dahaki videoda bir dahaki video için takip edin arkadaşlar.
Sen sektirsin. Sen sektirsin. Sen sektirsin baba.
Eymen son bir sefer daha sektirmek istiyormuş. Bitirme diyor. Hadi 1, 2.
Ben.
Hadi, hadi yap bakalım. Biraz daha yap bakalım. Biraz daha sektirmek istiyor. Şu an bence çok kaliteli sektiriyor. Benden daha güzel sektiriyor arkadaşlar.
Gördün mü hareketi?
Çok güzel de hareket. Bir daha yap. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Eymen iyi. Çok güzel. Hadi bakalım bir daha. Bir daha yapabilecek mi Eymen? 1, 2.
Bir saat geçiyor, o hareketini yapacağım.
<laughs> 1, 2. Kaldı Eymen.
Sekiz yapmak çok zor çünkü top ayağa. Bak. Koyuyor. Çok az çekiyor, gördün mü?
Evet. Hadi bir daha dene. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 5 yaptı Eymen. Bir daha. 1, 2, 3. Bir daha Eymen. Hadi Eymen bir daha. Son. 1, 2, 3. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beğeni atın, takip edin.